12-13 yaşlarından beri bağlama çalmakla meşgulüm. Fakat kaset olarak piyasada iki tane kasetim var. İnşallah üçüncüsü de yaz aylarına doğru, Mayıs, Haziran aylarına doğru çıkacak.
İnşallah.
Biz de aşağı yukarı 30 yıla yakın bu bağlamayı çalıyoruz.
Maşallah, ne güzel. Şimdi benim aklımda birçok soru var. <clears throat> Bu iş nasıl oluyor? Kimler sizi dinliyor? Kaseti nasıl yapıyorsunuz? İlk önce hangi mertebelerden, hangi yollardan, hangi zorluklardan daha doğrusu geçtiniz? Bunları hep soracağım ama Kahtalı Mıçı önce bir müddet müzikle gidelim istiyorum ben.
Hı. Tamam, baş üstüne. Nasıl diyorsanız öyle olsun.
Yani bir en azından turumuzu tamamlayalım.
Tabii tabii tabii. Rica ederim. Ne demek?
Ama yine siz deminki açılıştı, onu saymayalım. Yine sizden başlayalım. İkinci olarak ne olsun? Açılış olarak ne olsun?
Efendim, bu türkü de sevgili Ekrem Çelebi hocamın da bir türküsüdür.
Teşekkür ederiz.
Son okuduğum bir türkü. Ona da buradan sevgilerimi, saygılarımı.
Evet. Selam yollayalım Ekrem Çelebi'ye, ustaya. Evet, Kahtalı Mıçı Mustafa Aslan. 1975 dedik. 1984'ten itibaren ne diyelim profesyonelce ya da meslek olarak uğraşıyorsunuz.
Şimdi eskiden memurduk, devlet memuruydum. O zaman bir yıllardan beri de zaten müzikten uğraşıyoruz. Haşır neşir yani çocukluğumuzdan beri.
Evet.
Devlet memurluktan tabii ayrıldıktan sonra artık başka bir gelirimiz olmadığı için mecburi kafamızı bu işe koyduk yani.
Müziğe adadık diyorsunuz.
Evet. Evet.
Hülya Hanım da devlet memuru değil mi?
Evet eşim.
Emekli misiniz Hülya Hanım?
Sen...
Şu mikrofonu verelim de size.
Hı.
Evet.
Evet, emekliyim.
Mustafa Bey ayrıldı, siz devam ettiniz herhalde <laughs> emekli olana kadar.
Öyle oldu.
Evet. Peki
Sesi çıkıyor mu bunun?
geliyor, evet. Şimdi ben 50 dedim ama siz 30 civarında diye düzelttiniz.
Evet.
Bu toplam kaçtır tiraj olarak düşünürsek?
Ya şimdi bizim burada eskiden bir yerde oturduğumuzda bir eve gidiyoruz, bir misafir oluyoruz. Diyelim ki orada çalıp söylüyoruz. O zaman arkadaşlar alıp götürüyorlar, kasete dolduruyorlar, satıyorlar yani. O zaman öyleydi. O da bir albüm diye, başka ne diye. Ya 30'un üstünde yani. Rahat üstünde yani. Bir kere 16.'sı burada yeni yaptığımız haftaya çıkacak işte.
Hı hı.
Adıyaman'da da karıştırırsan 35-40'a yakın vardır yani. Yani hepsi.
Siz daha önce büyük ölçüde Adıyaman'da mı devam ettiniz? Orada yerel bir şey mi vardı?
Şimdi biz Adıyaman'da o zaman devlet memuruydum dediğimiz işte gibi. O zaman hem memurluk yapıyorduk ama arkadaşım bir stüdyo Ozan vardı Adıyaman'da, Hasan Duymaz. Benim çok iyi bir arkadaşım, asker arkadaşım aynı zamanda.
Hı hı.
O da bir askerden döndükten sonra bir stüdyo açtı. Ufak işte stüdyo neyse bizim Adıyaman'da stüdyo kerpiç diyelim. Kerpiç ev stüdyo işte öyle öyleydi. Ona yapıyordu işte derken öyle hem memurluk hem o işe o devam etti. Biz sonra işte bir 84'te ayrıldım yani bir şey oldu memurluktan. Gittik bir sene hapis yattık.
Hayırdır, niye?
<laughs> Ya işte bir tane Kürtçe türkü söyledik diye o zamanlar.
Oo, o zamanlar evet.
He.
Evet.
Yani herhangi bir şey yok ama biz şey ettiler yani. Herhangi bir şeyden de söylemedik ama o zaman neyse işte oldu. 12 Eylül oldu falan filan. Gittik yattık işte abi işten olduk. Ondan sonra da baktık olacaktı. 4 tane çocuk var kardeşim. Mecburi candan baştan bu işe başladı.
Bu yani hapis meselesinden sonra mı memuriyetten ayrılmak zorunda kaldınız?
Tabi mecburi. Görevden aldılar yani o zaman bizi.
Bir yerde hayırlı mı olmuş diyelim yani, <laughs> değil mi?
Vallahi şeyde bir hayır vardır ha. <laughs> Olabilir, doğru söylüyor yani.
Evet.
Doğrudur.
Sonra yani Adıyaman'da devam ettiniz.
Yine Adıyaman'da devam ediyorduk da, evvelden de devam ediyorduk.
Hı hı.
Sonra 84'ten sonra işte Adana'dır, Mersin'dir, işte Malatya'dır, Ankara'dır.
Süleyman Bey pardon.
Evet.
Hayırlı kavramıyla neyi anlatıyorsunuz? Yani hayırlı olmuş derken.
Yani o şeyden
Hayır. Sonuç yani normalde işte hapse girmenin hayırlı bir tarafı yok tabii.
belki hayırlı olmuştur yani bu şeye atıldım yani sanatçı. Evet.
Emin misiniz?
Hı.
Yani <laughs> bilmiyoruz biz anlatılana göre. Ama bütün Türkiye'nin tanıdığı bir sanatçı olmuş. O yol açılmış kendisine. Belki de diye söyledim.
Evet, doğru.
Yoksa elbette hapse girdiğine <laughs> sevinmiyoruz yani.
Hayır hayır ondan dolayı olur mu canım? Başımıza gelmiş gel.
Siz tercih etmiyor muydunuz yoksa yani memuriyeti bırakıp müzik hayatına devam etmesini?
Etmem. Yani alışık olmadığım için.
Evet.
<laughs> Devlet memurluğunu bırakıp da sanatçı olmanın hayırlı bir yönü olduğuna inanmıyorum. Hayırlı değil.
<laughs> Olabilir.
Bunu söylemeyin. Şöhret olunuyor da hayırlı bir şey olunmuyor yani.
O da iyi doğrusu.
Bir hayrını görmedim.
Evet.
Ben bir hayrını görmedim.
Bu konuyu biraz açalım, evet. <laughs> Demez olaydım bir hayırlı. <laughs>
Yani
Evet.
siz daha önce böyle bir şey soracağınızı tahmin etmediğim için hazırlayamadım. <laughs> Ay,
Neyse
Bir şey olmaz
heyecanlandım.
siz...
Abla her şeyde de bir hayırı vardır.
canım olabilir. Hayret bir şey.
Evet.
Her şeyde bir hayır vardır, normaldir ya.
Hayırlı yönünü mü görmemi istiyorsunuz?
Hayır hayır. Her şeyde mutlaka bir konuda bir hayırlısı vardır yani.
Yani
Kaderdir. Olabilir.
Ya şimdi 20 sene memurluk istedik yani. 25 sene neyse. Onun ayrı bir şekli şemalı vardır. Şimdi o öyle olduğu için ya Süleyman Bey dedi ki şu ya her şeyde bir hayır vardır. Yani şu anda mesela Türkiye'nin ülkemizde hepsi değilse de çoğu bizi tanıyor yani. Bu da bir
Evet.
ne oluyor tanıyor da
he.
Ya pardon, ben
yani? Kime ne faydası var?
He.
kısa bir araya girmek istiyorum.
Aslında tabii yengemiz mütevazi burada hassas. Bana göre Kahtalı Mıçı çok güzel bir şey yaptı. Bir espri olsun ama devletin memuru, bütün memurlara saygım var da devletin memuru olacağım halkın sanatçısı olmak daha bana göre kutsal. Yani halk sanatçısı olmak ne kadar güzel bir şey.
Doğru.
Türkü okumak kadar güzel bir şey var mı?
Süleyman Bey de onu söyledi. Belki hayırlısı budur. Yani bu daha güzel olmuştu.
Aslında ben sanatçı olmam, yani sanatçı olmaya çalışıyorum. Benim en çok keyif verdiğim şey şu. Neden sanatçı oldum? Neden bunu seçtim? Şunun için seçtim. Gerçekten türküler kadar dürüst dedim ya biraz önce, türküler kadar güzel, türküler kadar namuslu olabilsek. Çünkü demokrasiyi anlatayım bir saniye.
Affedersiniz beyefendi, beyefendi lütfen, lütfen, lütfen beyefendi.
Hayır, hayır, size karşı olmadım.
Bir dakika, bir dakika.
Demokrasi en güzel anlatan türkülerdir.
Devletin memuru da halkın memurudur, halkın
Hayır, anlatamadım.
Ya şimdi
Hayır, tartışmıyorum sizle.
hizmetindedir yani.
Saygım, hayır, hayır, ben şu demek istedim.
Tartışma değil ya, yok ya, yanlış bir anlaşılma
Yani
Lütfen yani.
var orada, hayret bir şey ya.
sanatçı olmak gerçekten güzel bir şey.
şimdi ben
Olabilir, o zaman bütün devletin memurları da sanatçı olsun öyleyse.
Hayır, şöyle olabilirse tabii olacaktır.
Devletin de bir sürü sanatçısı var, yok değil ki, var.
devlet sanatçısı da var.
Devletin de yani şu demek istedim.
Olmaz mı ya?
Şimdi evet ben hiç bu kadar derin bir soru sormadım.
Yok, aslında çok güzel, kompozisyon güzel bir şey.
<laughs> Sadece dedim ki evet bu hakikaten yani tartışılabilir bir mesele ama sonra İstanbul'a mı geldiniz?
Evet abi. Sonra işte sahneye çıktık işte, sağa sola gittik. İstanbul'a ilk benim kaset yaptığım 85'te yaptık, 86'da çıktı. Yani ondan sonra da işte oradan sağa sola gittik derken Antep'e gittik.
Evet.
Antep'ten de tabii eşimden, çocuğumla beraber, çocuklarımla beraber. Oradan baktık, hanım dedi ki ya Mustafa dedi, sen kafayı bu işe tam koydun dedi. Buralarda kalırsak dedi biz pek yani bir yere varamayız dedi. Gel dedi biz İstanbul'a gidelim dedim, olur. Doğru söylüyor yani. İstanbul'a tayin yaptık geldik. O günden beri burada devam ediyoruz.
İstanbul'dasın.
Evet, İstanbul'da.
Peki zorluğu oldu mu? Mesela dediniz ki işte bir stüdyosu vardı bir tanıdığımın.
Evet. Olmaz mı canım şimdi?
Buraya geliyorsunuz un kapanından ibaret.
Ya şimdi buraya un kapanına geldiğimizde de ilk zamanlar mesela tabii bilmiyorsun. Şimdi stüdyoya gidiyoruz Adıyaman'da, o zaman öyle bir stüdyoyu da biz görmemişiz.
Hı.
Yani en aşağı bir 10 parça enstrüman geliyor. Sazlar geliyor, kemanlar geliyor, hepsi orada. Şaşırırsınız ilk defa, Allah Allah. Herkesin önünde böyle mikrofonudur, bilmem neydir. Tonmaisteri orada bilmem hepsi falan. Tabii ilk etapta girdiğimizde insan heyecanlanıyor, yani bunun şeyi yok. Zaten bir işte heyecan olmadığı zaman o iş ölür.
Evet.
Yani halen de mesela gidiyoruz, kaset yapıyoruz. Yine de tabii insanda bir heyecan olacak. Yani olmadığı zaman zaten otomatikman bana göre yapsam bile onun tadı olmaz yani. Canı gönülden bir insan söylemedikten sonra bir işe, bu işin bence tadı olmaz. Öyle devam ediyoruz yani.
Peki siz mi gidip işte ben böyle bir sanat yapıyorum, İşte şöyle de kasetlerim, size mi teklif geldi?
Yok. Hepsi vesiledir yani.
Nasıl oldu?
Şimdi biz Antep'te eskiden orada bir kiram vardı. Ondan beraber kaset yapıyor. Onun firması vardı Antep'te ama burada yapıyordu yani.
Hı.
Yaptılar buradaydı.
O ilk yani İstanbul'a beni yani kaset yapmaya gelen Stüdyo Ozan ona kaset yapmıştı Adıyaman'dakinden.
Evet.
O ona veriyor. Diyor ki ya ara bunu bir dinle. Ben de onunla alver ediyormuş. Zaman zaman yine sonradan demiş ki Hasan bir getir hele. Bu kardeşimizi bir görek hele. Bak İstanbul'a geldik. Öyle devam ettik yani.
Evet.
Evet.
Peki mesela işte iyi biliriz Urfalılarda bir sıra gecesi geleneği vardır.
Evet. Evet.
İşte orada büyük ölçüde öğrenirler.
Tabii tabii onu.
Bu işin inceliklerini kavrarlar.
Evet, tabii doğru doğru. Evet, doğru doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.